Seloş! Seloş! Oğlum odada biri var lan. Güzel.
Ama çok güzel. Şurası çok hoş değil mi ya?
Evet.
Niye söylüyorsun?
Rexx açıl kardeşim. Aferin.
Alta, at dil altını. Hop, atla bebeğim. Arkadaşlar işte size bahsettiğimiz robotumuz. Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir günde karşınızdayız.
Anne, anne bak.
Efendim anneciğim.
Şu adam ölecek şimdi anne bak.
Cihan nerede? Su adam mı? O ne be?
Aha bu, bak bu şu adam.
Su adam peki. Cico.
Anne.
Neredesin? Hazır mısın?
Hazırlanıyorum. Ha, saçlarımı nasıl böyle yapacağım?
Bakayım.
Nasıl? Geriye doğru.
Şşş, bilmiyorum ne modeli şimdi bu?
Yakıştı mı?
Bu modelin bir ismi var mı?
Jackson Jackson.
Arkadaşlar yarın yine Yankı'nın arkadaşının doğum gününe gideceğiz. Bugün hediye seçeceğiz Yankı ile birlikte ve tabii ki Cihan'la birlikte.
Evet.
Haydi bakalım arkadaşlar, üzerimizi giyinip hemen çıkıyoruz. Videomuza geçmeden beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza lütfen abone olun arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Hepinizi görüyorum, hepsini görüyorum. Çok teşekkür ediyorum hepsi için. Haydi bakalım.
Ya Seloş bu yumurta nimet ya, bırakılır mı kardeşim? Biz burada bibere talimiz. Biber yemişiz. Bak burada so burayı salata yiyoruz, biber yiyoruz, diyetteyiz.
<laughs> Hayır bir şey...
Yumurta bırakılır mı? Ben üç tane yumurta yiyorum, o da beyazı.
Ama ne yapayım? Ben beni bilirsin. Ben hem yumurtayı çok severim hem öyle tabağımda yemek bırakmayı sevmem.
Ya ye ye ye.
Ona rağmen yap, yemedim ya ama Yankı yüzünden.
Yazık günah ya, vallahi yazık ya.
Yankı yemediği için ben de yemedim.
Şurada ipli gibi yumurta var be. At ağzına bunları be. At soğuk soğuk at at at, at hemen at.
Yapamadım Cico. Ay midem kalkar. Yok asla yemem.
At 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 aç ağzını aç, geliyor kamyon geliyor kamyon geliyor.
Ya saçmalama. Ay saçmalama, o kadar da değil, hayır canım.
Aç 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 aç.
Hayır sen o arada da şu mutfağı şu şekilde şu halde bıraktığımızda göstermiş oluyorsun Cico.
E gösterelim abi, ne olacak?
Ayıp be.
Kolalara bakın arkadaşlar. Diyetteyim son zamanlarım artık. Zivana'dan çıkmış durumdayım kardeşim.
Ne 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 bir dakika bir dakika.
Zivana'dan.
Zivana'dan.
Zivana bir ilçe. Oradan çıktım.
Ha zıvana ne peki?
O bilmiyorum.
Ama zıvanadan çıkmak diye bir deyim var ya.
Hmm.
Tabii.
Öyle mi?
Neyse niye gözümün içine sokuyorsun? Tamam hadi.
Hadi çıkalım artık.
Hadi gidelim.
Ayakkabıyla evde geziyorum artık arkadaşlar. Madem zenginler evde ayakkabıyla geziyor. Ben zengin olmasam da gönlüm zengin. Ben de bundan sonra ayakkabılarla geziyorum kardeşim evde. Öyle mi Yankı?
Örnek olacaksın şimdi, hemen Yankı'ya koştum baktım ayakkabı giyip geziyor mu yoksa diye.
Yok ya, benim ayakkabılarım makinedeydi arkadaşlar.
Onlar yeni yıkandı.
Yeni yıkandı.
Aynen.
O yüzden böyle cillop gibi oldu.
Zenginlik bunu gerektiriyor.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yine sarı sarı da giyinmişler ya Rabbim ya.
Tut çantamı tut, düşeceksin şimdi, tut çantamı tut.
Ay. Heh. Ne yapıyorsun Cicio?
Montaj yapmam lazım birazcık. Arkadaşlar görüyorsunuz her yerde çalışıyorum sizler için.
Yok artık.
Her yerde.
Cicio.
Her yerde. Videom girecek oğlum birazdan. Yeni laptopumla şöyle bir...
Ha onu göstermek aslında asıl amaç.
Asla. Baksana oğlum, yeni, yeni dediğin normal bir siyah bir laptop ya.
Dur bakayım.
Işıklı ama güzel.
Ama çok güzel. Şurası çok hoş değil mi ya?
Evet.
Evet. Güzel. Bizim zamanımızda yoktu be Cicio böyle şeyler.
Bir de şu ana ekranı.
Yok be kardeşim be.
Baba montaj yapmıyorsun.
Yeni jenerasyondan sayıyor kendini.
Oğlum çaktırma ya. Yankı çaktırma ya. Montaj yapmıyorsun diyor ya.
Ya Yankı, niye söylüyorsun? <laughs>
Benim böyle diyet çalışma listem var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan böyle her yarışma hazırlıkları, tabii ilk diyet dönemi falan her şeyi not alıyorum.
He. Ha diyet. He. Bilgiler tek tek.
Bilgiler, onu kontrol edeyim dedim de.
Çok çok yoğunsun be Cicio. Asansörde bile çalışıyorsun. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Kral yani görüyorsun ya, iş kadını. Aynen bak bak iş kadınları var ya, böyle geziyorlar toplantıdan toplantıya bak.
Bir yerdeyiz gibi.
Bak toplantıdan toplantıya neredeydi?
Falan diye öyle.
Ay toplantı hangi odadaydı? Neredeydi?
Aha.
Neredeydi? Şurada mı? Üç taraftaydı galiba. Yankı şurada.
Hay topuklu ayakkabı var Cicio onlarda.
Bak, o yok işte bende. O yok bende.
<laughs> Ama catwalk yürüyüşü var diyorsun.
Var.
O catwalk var. Sen catwalk yapsana bir kere de Yankı. Heh. Hop işte.
Ya o kadar açma ayaklarını, o kadar açma.
Heh.
Kısa, kısa.
Bak şimdi bak.
Kısa vuracaksın bak.
Bak. Bak.
Kısa vuracaksın. Kısa kısa, sağlı sollu.
Sağlı sollu.
Sağlı sollu.
Bir sağdan bir soldan.
Tabii tabii. Şu. Şu. Rexx açıl kardeşim. Aferin koçuma. Aferin. Aferin.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aferin derkenki yüz ifadesi.
Aferin.
Aferin.
Hadi zıplayın bakalım.
Hadi gidelim.
Bu arada Instagram'da yeni bir Reels paylaştım gençler. Şöyle çevireyim size, Selma ablanız çeksin.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, sticking my
Giriş yaptık.
Otoparka girecek mi peki bu araba?
Ha bilmiyorum ki Cicio.
Ben vallahi hiç denemedim.
Hiç denemedin mi burada?
Yükselttik ya, o yüzden de.
Haydi bakalım girebiliyor muyuz? Deneyeceğiz. Umarım dökmeyiz her yere Cicio.
Umarım girebiliriz kral.
<laughs> Of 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 ışıklar var.
Ama burayı kapatmaları kötü olmuş. Bir dakika. Minik burayı bilmiyorum.
Ay bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Cicio, Cicio korkuyorum.
Yok ona sürtmeyiz ya. Da şu kamerayı alırız gibi geliyor bana.
Yapma, yapma.
Vallahi bakalım. Ya şurada, şuradaki şeyi indirsene minik. Arabadan inip.
Neyi indireyim?
Orada kuka var, onu açsana, şuraya girelim.
Kuka mı var? Ha şuraya.
He şurada.
Şunu alıyorum. Heh. Aldım bakayım. Tamam yukarıdan sıkıntı yok, giriyor. Geçiyor geçiyor.
Açsana. Buraya ilk defa geldim çünkü korktum.
Aynen. Yok geçiyor ama sıkıntı yok.
Hadi gel.
Geleyim mi? Ha geleyim tamam.
Gel.
Ay Cico resmen şey yani, bir tutar mısın? Resmen katil yani. Böyle hani dev yani, anladın mı? Böyle ürpertiyor beni niyeyse.
Annem orada fazla oyalandık. İki saat geçti.
Evet. Senin enerji bitti.
Hatta.
Yalnız şey gibi ya Cico, senin de böyle bir şeyin şarjın var, o bitiyor filan.
Tabii ki de.
Teşekkür ederiz. Kusura bakmayın videomuzu böldük. Teşekkür ederiz. Tam şey diyordum sana.
Hı.
Ya böyle hani şarja takarsın da belli bir süre idare eder, onun gibi.
İşte benim şarjım bitmişti.
Bitti şu an. Şu an bitti.
Bak bataryalarım geldi.
He.
O kosifçikler beni, evet.
He. Aa, evet doğru.
Enerjimi çok yükseltiyor kosifçikler.
Aynen doğru.
O yüzden onların attıkları like'lar, yorumlar da böyle oluyor. Tam enerjim düşüyor ama aynen son gaz diyorum kosif, son gaz.
Evet, evet. Hemen ayağa kalkıyorsun. Aynen.
Ya bunlar küçükmüş.
Bunlar. Bunlar benim her şeyim.
Şunlar olacağıma.
Bak şimdi bunu bir çiğneyeceğim.
Ha.
Enerjim nasıl değişecek videoda?
Evet, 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 evet. Onları eline almam bile değiştirdi şu an hatta. Bak, o kadar.
Evet, şu an bile mutluyum değil mi?
<laughs> Şu an bile.
Bak, bak böyle tutuyorum, böyle şeye, şeye geçiyorum yani.
Aynen. Aynen.
Hemen şöyle açıyoruz abi.
Hemen sanki dil altı.
Şey buna.
At dil altını. <laughs> Şu ileriden gidiyoruz şimdi Cicio hemen. Yankı, şimdi sen nelerden hoşlanır arkadaşın, ona göre de bir fikrin vardır herhalde.
Bilmiyorum ki anne.
Nasıl bilmezsin anneciğim?
Anne ta ana sınıfından beri yani daha birinci sınıfta.
Ha, ilgi alanları değişmiş olabilir diyorsun.
Geldik mi?
Geldik.
Bakalım ne alacaksınız merak ediyorum ben de.
Ama sen de şey yap, senin de böyle şeyin olsun yani.
Ya tabii ki de fikirlerim olacak.
Ha, aynen. Şimdi hediyelikler burada çok fazla oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yankı, bunlar ne mesela? Bak kazı kazı yapma şeyleri bak bunlar mesela. Yankı sen de bir fikir ver. Vallahi bilemedim bak buralarda. Ha, puzzle onlar. Puzzle falan almayalım değil mi? Ne istiyorsun ama sen de bir şeyler söyle Yankı. De ki mesela burada kutu oyunları, ailesiyle birlikte ailece oynayabileceği kutu oyunları mesela olabilir.
Yankı drone var. Küçük drone var.
Drone mu?
Hı-hı.
Nasıl bu? Nasıl? Yani ne kadar küçük mesela?
Drone işte. Bu kadar küçük işte. Ne kadar sen düşün şu kadar.
<laughs> Bu kadar küçük işte, bu kadar yani.
Evet.
Evet de nasıldır ki? dört, on dört artı diyor Cicio.
Min, mini drone. Ne fark eder abi? Bunlar zaten artık zekaları on dört artı.
Ama kul- kullanamaz ya.
Bu yeni jenerasyonun.
Nasıl kullanacak bunu?
Kosifçiklerin.
Falan ne yapalım ben bilemedim. Bak kutu oyunlarından falan mı bakalım Yankı? Ne diyorsun? Sabun atölyesi ne? Bir dakika, sabun atölyesi. Sabun mu yapılıyor bundan? Kendine minik sabunlar yapıyor. Aa süpermiş. Çok güzel. Aa kendi sabununu kendin yap. Çok güzel. Ben çok beğendim bunu, sen? Hiçbir şey beğenmiyorlar arkadaşlar. Ben ne yapayım? Ben çok fikir veriyorum yani. Bakın en fazla fikirler benden çıkıyor şu ana kadar. Aa, Ar yine Cico'dan çıktı fikir ya. Çaktırma Yankı. Arkadaşlar çaktırmayın. Cihan biraz önce dedi ki kulaklık bakın. Kulaklık niye bakmıyorsunuz dedi. Bir anda hatta şunu gördük. Renkli bir şey bakınca bunu gördük. Aa nasıl çıkıyor bu? Çıkmıyor ki. Yankı bu niye çıkmıyor? Aa çıkmıyor bu, neyse. İsteriz çıkarırlar. Başka renk var mı? Başka çeşit var mı? Yok galiba.
Anne bak şu koyu maviyi de seviyorum.
Ha şunlar mı? Alalım mı siyah? Ha tamam, sen siyah o zaman, sen sen bileceksin Yankı. Arkadaşın ama onlar çıkmıyor bak, onlar da çıkmıyor. Hmm. Hadi söyle o zaman anneciğim. Kulaklık çıkartabilir misiniz de? Gel bakalım. Tamamdır. Haydi bakalım. Aldık, karar verdik hızlıca değil mi? Almış olduk.
Bence güzel bir.
Merhaba. Hoş bulduk. Hediye paketi olacak.
Evet. Haydi bakalım Yankı, doğum gününe hazırız. Hediyemizi de aldık. Neyse bakalım. Arkadaşlar hediyemizi aldık. Yarın doğum günü için hazırız. Yankı mutlu zaten. Değil mi? Çok güzel. İçimize sindi yani. Aldığımız hediye çok, hepimiz çok beğendik. Haydi bakalım. Arkadaşlar Yankı proje ödevi olarak, yani tatil proje ödevi olarak robot hazırlıyor. Büyük bir robot hatta. O evde yapıştırıcı olmadı, tutmadı. O yüzden hem yapıştırıcı bakalım hem de siyah bantla süsleme e, detaylarını yapacağız. Size de göstereceğiz zaten birazdan, onları alalım. Tamam.
Bugün bir süreceğiz galiba.
Yani gözlerini falan artık süslemesi sana kalacak zaten de.
Minik nerede bırakayım? Çok ileride bırakırsam benim için sıkıntı olur.
Tamam, tamam burada o zaman bırak sen bizi, biz buradan gidelim aradan.
İsterseniz inin o zaman çok hızlı çabuk.
Tamam, tamam. Hop atla bebeğim.
Ben yemek için çıkacağım gelirse.
Hadi bay bay. Yankı, anneciğim. Şimdi böyle nalbur ya da işte kırtasiye gibi böyle bir yere gidelim bulalım, tamam mı? Alacaklarımızı. Değişiklik oldu bize de, biraz hem hava almış olalım. Haydi bakalım gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Siyah bant var mı sizde?
Elektrik bantı gibi olur mu?
Evet, o tarz bir şey.
Ee, sol tarafta makasların yanında.
Gel bakalım Yankı. Makasların solunda şurada. Evet evet bulduk. Sarı da var şurada. Siyah. Anneciğim bence iki tane alalım. Ne diyorsun? Efendim anneciğim.
Bak şu taşıyanlar gibi.
<laughs> Noel Baba oldun. Yankı çuval mı yani o? Noel Baba hediyesini bu şekilde mi vereceksin yani yoksa? <laughs> Hediye ya elindeki. Ne oldu? Hadi gel. Oh be Yankı. Hem hava almış olduk hem de çok kısa sürede hallettik işimizi.
Evet.
Arkadaşlar araba gerçekten bazen hani vakit kazandırıyor evet, ama bazı yakın yerler için araba kullanmak aa, çok mantıksız. Boşu boşuna trafik çekiyorsunuz, in bin falan derken inanın bu kadar hızlı halledemezdik. Çok da hızlı bir şekilde oldu. Cihan şimdi gerçekten çok aç olduğu için hemen eve kaçtı biliyorsunuz. Şimdi gidelim bakalım Cihan ne yapıyor. Evet, basalım Yankıcığım. Hop.
Bu ne hız yahu?
Ya arabayla gitseydik böyle olmayacaktı
Baba, baba,
Bu arabayı daha
işte.
baba kemerini
başlamadım.
Evet.
koydum.
Yemeğe daha başlamadın mı gerçekten?
Bu ne daha başlamadım ki?
Aa, gördün mü Yankı, dedim sana. İyi ki de gittik arkadaşlar, halletmişiz valla. Ne yapıyorsun? Ay biber kokmuş mutfak.
Yulaf bakıyorum da.
Ne bakıyorsun?
Yulaf.
He. Arkadaşlar işte size bahsettiğimiz robotumuz. Böyle şimdilik böyle göründüğüne bakmayın. O siyah aldığımız bantlarla daha ne süsler yapılacak.
Daha
Daha suratına bakar mısınız? Bu kafası arkadaşlar ve şöyle dönebiliyor. Ee, vidalar taktık çünkü kolları hareket edebiliyor.
elleri. Bakın.
Bacaklarını yapıştırmayı düşünüyoruz. Hareket etmesin Yankı bacakları, değil mi?
Evet. O.
Ay! Ay ne oldu?
Aa.
Ama şey, onları zaten oturtmamıştık, yapıştırmamıştık bacaklarını. O yüzden.
Ama bak, bakın.
Heh, tamam öyle de dönsün.
Ben bak bak.
Harika. Haydi bakalım arkadaşlar, şimdi aldığımız süslerle, e, süslerle demeyeyim, bantlarla etrafını çevireceğiz.
Hayır, hayır çevirmeyeceğiz.
Bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Yankıcığım köşelerine siyah bant çekeceğiz işte.
Yani bak şöyle yapacağım.
Tamam işte, ha tam köşeleri. Haydi bakalım arkadaşlar, çok işimiz var daha. Suratını falan artık gözünü, kaşını, ağzını, burnunu Yankı sen artık ne düşünürsün, ne yaparsın bilemem, tamam mı?
Anne bunu yapmayı düşünüyorum.
Bittiği halini de bir dakika bir dakika. Bittiği halini de arkadaşlara gösterelim, olur mu?
Tamam.
Tamam, haydi bakalım arkadaşlar, işe koyulalım.
Seloş! Seloş! Oğlum odada biri var lan. Salonda biri var. Salonda biri var. Bu ne oğlum? Bu ne?
Ya bu çok tatlı.
Oğlum çok tatlı lan.
Evet.
Oğlum çok
Baba
Ya.
tatlı bir şey olmuş.
yapacağız misin?
Sabah sabah gördüm.
Baba şey. Baba yapacağız misin?
Evet.
Bakar mısın? Kafası dönüyor.
Ya sen bu kadarını bilmiyordun değil mi?
Elini indir hareket. Elleri oynuyor. Ya Minecraft karakteri gibi değil mi arkadaşlar?
Çok güzel oldu.
Çok tatlı bir şey olmuş ya. Gerçekten ellerinize sağlık yani. Mükemmel olmuş. Bayıldım.
Bak.
Evet, çok, ben, ben de çok beğendim. Dur bakayım şuradaki.
Baba.
Bildiğin robot ya. Evde robot var şu anda.
Bak kafası.
Evet, çok tatlı oldu. Yani bunu al tut elinden diyorum Yankı'ya, götür okula.
Evet.
Öyle getir, birlikte gidersiniz hani. <laughs> Çok tatlı.
Sabah sabah kalktım bir baktım.
Şaşırdın mı görünce?
Ben şaşırdım ya. Çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar hazırlandık. Apar topar çıkıyoruz. Doğum gününe geç kaldık neredeyse Yankıcığım. Hediyeyi unutmadık değil mi? Tamam, suyunu da aldın. Hazırsın sen. Ben de hemen üzerimi giyip hemen geliyorum. Hemen ayakkabılarımı giyip çıkıyorum, tamam mı? Hadi görüşürüz. Yankı koş. Koş, geç kaldık Yankı.
Kaç dakika veriyor?
Kaç dakika veriyor? Aşağıda bakacağım ona. Hala bilmiyorum kaç dakika veriyor. Ay, en kısa yoldan gideriz umarım.
Evde mi yapacaklar?
Hayır hayır, kafede, kafeye gideceğiz.
Kapalı mı?
Kapalı tabii. Açık hava yani ya, Yankı donarız bu havada. Arkadaşlar nasıl olmuşuz bu arada? Bilmiyorum, ben üşür müyüm birazcık ama Yankı çok sağlam zaten. Sımsıkı giyindi değil mi Yankı? Sıcacıktır. Oo, Yankı on yedi dakika veriyor.
Çok kolay.
Harika. Arkadaşlar çok kısa sürede yetişebileceğiz. Yani o dedikleri saatte başlamadan doğum günü herhalde orada olacağız diye düşünüyorum. Yağmur yağıyor, bir dakika dikkat et. Yağmur yağıyor Yankı. Tamam, buradan ineceğiz. Evet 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 evet. Bak doğum günü orada. Oo, çok güzel yermiş be Yankı. Ay ne kadar tatlı bir yer burası böyle. Ay erken mi geldik biz? Kimseler görünmüyor sanki. Ay bayıldım Yankı. Çok güzel yer. Ay çiçekler falan. Gel geçelim. Harika arkadaşlar, ben bayıldım vallahi buraya. Yankı seneye burayı düşünebiliriz. Hmm. Baksana şemsiyelere falan, çok güzel.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar. Wow Yankı. Dur dur. Brawl Stars. Aa.
Hoş geldin aşkım. Yukarı alalım istersen.
Brawl Stars. Evet, Ünsal'ın Brawl Stars sevdiğini biliyorduk, değil mi?
Evet.
Doğum günü de öyle olmuş.
Arkadaşlar üst kata fırladı hemen Yankı. Hemen bir bakıyorum ne yapıyor burada, neler oluyor diye. Ayakkabıları çıkarmışlar. Şunlar Yankı'nın mesela. Yankı'nın ayakkabıları. Bir bakayım ne oluyor. Oo, sesler geliyor buradan.
İki, üç, çekin bakalım, bravo.
Oo, harika.
Kazanıyor. Koş Yakap. Yakap beş, Yakap dört.
Yankı! <laughs> Ne oluyor? Annem. Aa, bravo, bravo. Bakayım. Wow, Ünsal madalya mı hediye etti size? Bravo. Çok başarılıydınız oyunlarda demek ki. Harika. Nereye gidiyor? Arkadaşlar balon uçuracaklar şimdi.
Aynen takıyoruz. Şapka.
Şimdi gidiyoruz ve balon uçurmaya. Yankı. Balonları şimdi. Oo, yağmur var. Yağmur var. Oo, üşüdüm. Üşüdüm Yankı ben.
Burası yaz Survivor'ı.
Evet.
Yazın burada Survivor yapıyoruz. Şimdi herkes kralımızın bir sağında bir solunda yer kapsın. Hep beraber üçten geri doğru saymaya hazır mıyız? Hep beraber. İki, bir, kocaman alkış, bravo.
Woohoo! Evet arkadaşlar, ayrılıyoruz bu güzel yerden. Harika değil miydi? Çok güzel geçti. Yankı. Yankı acayip eğlendi zaten. Değil mi Yankı?
Evet. Acayip.
Çok güzeldi gerçekten. Ben de çok beğendim.
Acayip ben bak anne onlar beni son.
Şimdi ne oluyor? Şimdi Allianz'lara mı gidiyoruz yoksa biz?
Evet.
Aa, hadi o zaman. Hadi binelim.
Bak bir şey diyeyim mi?
Şöyle.
Ay bizim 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 böyle gel.
Hadi geçin bakalım. Tamam, sonra evet bizim arabayla gelecekler zaten. Haydi bakalım geçelim. Oh be arkadaşlar, doğum gününden çıktık.
Anne.
Arkadaşımızdan da çıktık, evdeyiz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Golden'ın gözlerini yapalım şimdi.
Evet, şimdi de arkadaşlar biliyorsunuz robot işi hala devam ediyor.
Anne. Anne, anne adını koydum.
Gözlerini falan her şeyini yapacağız, bütün süslemelerini.
Adı Golden.
Ha, ismini de koyduk hazır artık. Golden yani. Golden. Tam da golden değil mi? Bakar mısınız? Bence de tam golden, çok yakıştı. Cihan ne halde? İyi, iyi durumda bence.
Kamptayım.
Şu an iyi durumdasın ama yedin falan, iyisin.
Şu an iyiyim, evet, şişim.
Aynen. Afiyet olsun. Eve bir geldik arkadaşlar. Cihan yemeğini yiyormuş. Öyle yani. Dün hediye alışverişiyle başlayan videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler de videomuzu izlerken eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomuzu beğen tuşuna basmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye
Bye bye. Bye bye.